Kasım iki bin yirmi beşte Almanya'da neler değişiyor? İşte iş hayatından vergiye, sigortadan dijital yeniliklere kadar tüm önemli değişikliklerin özeti. Birincisi maaş artışlarıyla başlıyoruz, güzel bir haber. Kasım ayı özellikle el işçiliği alanında önemli yenilikler getiriyor. Nedir önemli yenilik? İskele işçileri, Gerüstbauer artık daha fazla kazanacak, maaşları artıyor. bir Kasım iki bin yirmi beşten itibaren saatlik temel ücret on dokuz euro yirmi beş sente yükseliyor. Ayrıca yeni çıraklık maaşları da açıklandı. Onlar da bu şekilde: birinci yıl bin yüz yirmi beş euro, ikinci yıl bin üç yüz euro, üçüncü yıl ise bin beş yüz elli euro. İkinci değişiklik ise vergi, finans ve sigorta sektörünü ilgilendiriyor. Gelir vergisi muafiyet başvurusu, also Lohnsteuerfreibetrag için son tarih otuz Kasım. Bunu kaçırmayın, yani tarih olarak kaçırmayın. Bu da şu demektir: kim ek vergi avantajı, örneğin çocuk bakımı veya iş giderleri Werbungskosten almak istiyorsa Kasım ayı bitmeden vergi dairesine başvurusunu yapmalı. Üçüncüsü ise kültür desteğiyle ilgili, also mit dem KulturPass. Kültür desteği sona eriyor. Maalesef sona eriyor. Güzel gidiyordu. Gençler faydalanıyordu. Şimdi gençler için başlatılan KulturPass programı Kasım sonunda bitiyor. on sekiz yaşındaki gençler yüz euroluk kültür bakiyelerini, örneğin bu konser için olabilir, kitap için, müze bileti için olabilir, Kasım sonuna kadar harcamalı. Çünkü bu tarihten sonra kullanılmayan bakiyeler geçersiz olacak. Çocuklarınıza, torunlarınıza söyleyin, bilgileri olsun. Dördüncüsü, bu da çok önemli, özellikle araçlarınız varsa. Araç sigortasıyla ilgili. otuz Kasım araç sigortası için en kritik tarih. Neden? Çünkü sigortanızı değiştirmek isteyenler için bu tarihe kadar mevcut sözleşmelerinizi feshedebilirsiniz. Also kündigen. Ayrıca sigorta şirketleri tarafından yapılan prim artışları durumunda özel fesih, also Sonderkündigung hakkı kullanılabilecek. Yani bu tarihe kadar başka sigortalar sizin araç sigortanız için ne kadar ücret istiyor karşılaştırın, ona göre fesh tarihini değerlendirin. Beşincisi ise telekom ve iletişimle ilgili. Eski telefon tarifeleri ayda iki buçuk ile üç euro zamlanıyor. Bu da şu demek tabii ki bazı eski internet sözleşmeleri de Kasım ayından itibaren daha pahalı hale geliyor. Altıncı değişiklik ise yani Kasım ayı için dijital platformları ilgilendiriyor. Spotify fiyatlarını arttırıyor. on beş Kasım'dan itibaren Premium on iki euro doksan dokuz sent, Duo on yedi euro doksan dokuz sent, Family yirmi bir euro doksan dokuz sent ve üniversite öğrencileri için altı euro doksan dokuz sent olacak. O yüzden kullanıcılar on dört Kasım'a kadar daha uygun fiyatlı sesli kitap içermeyen, also ohne Hörbücher, içermeyen Basic tarifine geçiş yapabilir. Bu tarihi de kaçırmayın.